Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Şimdi size killifishlerimi göstereceğim. Ama burada killifish yok. Aslında var. Görebilecek miyiz bilmiyorum da. Şimdi şöyle, ben büyükleri arkadaşlar başka bir akvaryuma geçirdim. Fakat burada iki tane de küçük var şu anda. Yaklaşık üzerinden 20 gün geçmesine rağmen yeni yavrular çıktı. Şu anda onları görmeye çalışıyorum. Çok küçükler. Büyük 5 tane varmış. O 5 taneyi aldım ben. Büyük akvaryuma koydum. Ama şimdi şu yeni çıkan küçükleri şu anda göremedim. Neyse, sonraki videolarda gösteririz. Büyüklerimizi de şu akvaryuma aldım. Şimdi orayı göstereceğim. Şuradan taburemizi alalım. Bayağı büyüdüler artık. Bayağı büyüdüler derken çok fazla bir şey beklemeyin de. İlk zamanlara göre daha büyükler. Neredeler? Şu arkada bir tane var. 2-3 tane bakın görünüyor. 3 tanesi gözle görülür şekilde yüzüyorlar. Bunları bu akvaryuma aldım. Kıpır kıpırlar. Vücutları, gözleri belli oluyor artık. Ömürlerinin geri kalanını bu akvaryumda geçirecekler. Daha hızlı büyüyeceklerdir illaki bu akvaryumda. Lepistes yavrusu gibi geziniyorlar. Ama büyüdükçe çok güzel renklenecekler. Burada da farklı bir tür killifish yavruları var. Bunlar bu boyda yavruyken gelmişti bana, biliyorsunuz. Onlar da yavaş yavaş büyüyor. Açıkçası aynı yere koyacaktım bunları da. Bunlar bir tık diğerlerinden büyük olduğu için zarar verebilirler diye aynı yere koymadım. Bu niye doklayamadık? Bunların desenleri daha farklı. Hadi. Vay arkadaş. Şimdi hemen bana diyeceksiniz abi bir tane kamera alma zamanı gelmedi mi? Evet, geldi kamera alma zamanı da. Bakalım ayarlayacağız bir ekonomik durumu. Tam odakladık, o da kaçtı. Heh. Bunun siyah beyaz çizgileri var. Bu da büyüdükçe göreceğiz artık onu. Heh, çok güzel odakladı şu anda. Tam odaklıyorum, balık kaçıyor. Bu da büyüyor. Şurada bir de hazır büyükleri var.
Bu bir dişi. Ya benim kameram bugün niye odaklanmıyor? Aslında çok güzel odaklar her şeyi. Heh dedim ve duydu beni. Bu bir dişi killifish. Şurada erkeğin birisi her zaman olduğu gibi bitkilerin yanında takılıyorlar. Bir gösterseydin kendini. Şurada da bir dişi var dedik ama gitti. Bu da bir erkek. Bu tür biraz ürkek nedense çok fazla geldiğinden beri alışamadılar. Ama seviyoruz killifishleri. Heh. Diğer erkek de fişek gibi geziniyor ortalıkta. Bir dur göstereyim seni arkadaşlara. Şu anda elimde 3 tür killifish kaldı. Şurada asıl en güzel vardı da İstanbul'dan bir arkadaşımız istedi ve ona gönderdik. İki dişi iki erkeği. Ama artacak. Killifish türlerimiz artacak. Buradakiler zaten şimdi az önce gösterdiklerim. Kırmızı burunların yanından ayırdım. Sanki biraz kırmızı burunları rahatsız ediyor gibi geldi onlar. Yani şöyle açıkçası buradaki killifishleri alan arkadaş bahsetti. Dedi bu tür biraz vahşidir. Gözlemle dedi. Ben de baktım kırmızı burunlar gerçekten bir ürkek davranıyor. Boş akvaryum varken de hiç risk atmaya gerek yok dedim. Bunları da sadece buraya aldım. Onlar da buradan ödleğin teki çıktılar. Aslında sadece kendileri var ama çok ürkekler. Onu diyeceğim. Şu anda 3 tür killifish var. Bir tanesi böyle büyük gözle görülür. Diğerlerinin hepsi küçük. Ama hızla bir killifish türlerini arttırma girişimine başlayacağız. Artık gerek yumurtalarını temin etmeye çalışacağız. Gerek büyük boylarını. Mesela şuraya bir killifish güzel olur. Böyle bitkili. Keza burası da yine güzel olur. Kardinal tetraların yanında. Onları araştırıp hobihanemize ekleyeceğiz. Zaten şunların büyüklerini de temin etmek istiyorum. Yani bunların büyümesi zaman alacak sonuç olarak. Bunlar büyüyene kadar büyüklerin görsel güzellikleriyle yetiniriz. Ufacık balıklar. Ama gelişimlerini gözlemlemek çok güzel olacak gerçekten, renklenmesine. O yüzden zaten böyle haftada bir size bu killifishlerin videosunu çekmek istiyorum. Ha, arkada da bir tane görünüyor. Arkada ne? İki tane akvaryumda killifishler görünüyor.
Sizler de bunların gelişimleri, renklenmesini göreceksiniz. Killifishler genel anlamda barışçıl balıklar. O bir tanesi hariç. Yani türüne göre değişiyor açıkçası. Ama çok büyük bir çoğunluğu barışçıl. Ama tabii ki öyle lepisteslerle falan beslenecek bir balık değil. Tetra grubuyla olabilir. Yani küçük gruplarla olabilirler. Meleklerle olamayabilir çünkü melekler onlara zarar verebilir açıkçası. En büyük boylar olursa belki ama gene riskli. Cüce ciklet familyasıyla da olabilir. Bunlarla birlikte yaşadılar. Bakalım yeni meramız killifishler. Şurada çok güzel bir kardesler görünüyor. Kiraz kardesler aslında bunlar ama sanki Bloody Mary gibi kıpkırmızılar. Onlar da bakalım takılıyorlar bu akvaryumda. Evet, böyle killifishlerin ufak bir bilgilendirmesini yapmak istedim. Dediğim gibi sonradan çıkan yavrularımız da oldu. O da ayrı bir güzellik. İki tane görüyorum ama şu anda size göstermek isteyince de gözüme çarpmadı açıkçası. Biraz büyüyünce onları da görürüz. Onları da ayrı bir akvaryumda büyütürüm artık. 5 tane büyük var, 2 tane küçük var. 7 tane Zanzibar killifishimiz hobihanemizde. Evet, bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.